Daha önce Geyikli Baba'yı ve Karacaahmet'i konuşmuştuk. Velileri konuşmaya devam edeceğiz. Bunu böyle bir silsile haline getireceğiz. Özellikle Türk kültürü içerisinde adından söz edilen, bir gelenek oluşturulmuş, bir kahramanlık destanı haline gelmiş pek çok mutasavvıf var. Bugün de bunlardan Sarı Saltuk'u konuşacağız. Sarı Saltuk 13. yüzyılın en büyük mutasavvıflarından birisi ve bugün gerek Balkan coğrafyasında gerek Anadolu'ya uzanan sahada, Anadolu'da kendisine ait çok sayıda mezar var, çok sayıda türbe var. Bu da onun yaşadığı dönemde ne kadar büyük bir kabul gördüğünü gösteren önemli bir işaret. Sarı Saltuk hakkında pek çok şey söylenebilir. Saltukname diye bir destan var. 3 cilt boyunca Ebu'l-Hayr Rumi tarafından kaleme alınmış 3 ciltlik bir eser bu. Ve bu eserin kaleme alınma sebebi de Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan. Cem Sultan tarafından böyle bir eser kaleme alınması Ebu'l-Hayr Rumi'ye görev olarak veriliyor ve muhteşem bir kahraman oluşturulduğunu görüyoruz. Nedir bu? İşte bu destana göre Şerif Hızır adını taşıyan Hazreti Ali'nin soyundan gelen, dolayısıyla da Hazreti Peygamber soyundan gelen bir isim ve nerede insanların karşılaştığı bir sıkıntı varsa oraya giden, elinde tahta kılıcıyla gittiği yerlere adalet götüren fütuhatçı derviş portresinin en öne çıkan karakterlerinden birisi. Bazen onu Çin'de savaşırken görüyoruz, bazen Yemen'de savaşırken görüyoruz, bazen arkadaşlarını mesela Nasrettin Hoca'yı ziyarete gittiğini görüyoruz. Bazen Yunus Emre ile veya Tapduk Emre ile görüştüğünü görüyoruz. Yani hayatın bizim kültür ve irfan dünyamızı belirleyen her aşamasında bir şekilde bir Sarı Saltuk izinin var olduğunu görürüz. Mesela Nasrettin Hoca fıkralarını incelediğiniz zaman ilk fıkrada daha Sarı Saltuk'a bir gönderme yapıldığını görüyoruz. Şimdi kimdir Sarı Saltuk? Hayat hikayesi nasıl? Aslında birkaç Sarı Saltuk var. Menkıbeler açısından düşündüğümüzde Bosna'daki Sarı Saltuk başka bir hikayeyle karşımıza çıkar. İşte Blagay'da muhteşem tekkesi vardır. Gidenler, ziyaret edenler bilirler. Arnavutluğa gittiğimizde Sarı Saltuk'un ayak izi olduğu ifade edilen ve bir çatılı Bir çatıyla örtülmüş bir yapının içine bırakılan bir yer var. En tepeye çıktığınızda Kruya şehrinde bir kaya kovuğunda Sarı Saltuk'a ait olduğu ifade edilen bir makam bulunur. Dolayısıyla Sarı Saltuk her aşamada, her yerde karşımıza çıkar. Sinop'a gidersiniz bir Sarı Saltuk vardır. İznik'e gittiğinizde bir Sarı Saltuk vardır. Tunceli'ye gittiğinizde bir Sarı Saltuk vardır. Bu da onun demin de dediğim gibi ne kadar geniş bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Peki kimdir Sarı Saltuk? Yani bizim hayatımızda, kültür hayatımızda nerede durur? Somut bilgiler üzerinden gitmek gerekirse Balıkesir'de yaşayan ve Çepni Türkmenlerine mensup olan birisi ve Selçuklu Sultanı 2. İzzettin Keykavus'a oldukça yakın olan bir isim. Hem bir Türkmen babası, yani bir aşiretin reisi ama aynı zamanda da bir şeyh olma özelliğini de taşıyor. Savaşçı bir karakter olma özelliğini taşıyor. Abdal Musa gibi, Geyikli Baba gibi, Karacaahmet gibi o da kendi aşiretinin başında faaliyet gösteren bir isim, savaşçı bir derviş. O sebeple Ahmet Yaşar Ocak Hoca kitabında Sarı Saltuk'la ilgili bir kitap kaleme almıştı ve bu kitapta onu Balkanlarda destani bir kişilik ama aynı zamanda gaza ve cihat politikasının en öne çıkan isimlerinden birisi olarak tanımlar. Gerçekten de böyle. İkinci İzzettin Keykavus taht mücadelesini kaybettiği zaman Bizans İmparatoru olan dayısının yanına sığınmıştı ve kendisine Enes Kalesi, yani Dobruca bölgesinde öncelikli olarak bir yaşam alanı verilmişti. Bir süre sonra burada yaşadıktan sonra imparatora orada çok sıkıldığını ve kendisine bir yardımcı gönderilmesini istiyor. Bu talebi olumlu karşılaşınca da Sarı Saltuk'u davet ediyor. Rivayete göre Sarı Saltuk 12 bin müridiyle birlikte Dobruca bölgesine gidiyor. Bir süre burada yaşadıktan sonra müritleri vasıtasıyla ya da aşiretine mensup insanlar vasıtasıyla bu coğrafyada seferler düzenlemeye ve İslam kültürünün yayılmasını sağlamaya çalışıyor, başlıyor. Bir nevi Ömer Lütfü Barkan Hoca'nın deyimiyle kolonizatör Türk dervişi imgesini şahsında barındırmaya başlıyor Sarı Saltuk. Fakat imparator bir süre sonra onların bölgedeki varlığını bir tehdit olarak görmeye, bir tehdit olarak algılamaya başlayınca İzzettin Keykavus'u Enez Kalesi'ne hapsediyor. Bu zor bir durum İzzettin Keykavus için, çünkü kendi ailesinden, kardeşinden yardım isteme şansı yok. Ona karşı iktidar mücadelesini kaybetmişti. Geriye dönmesi riskli. İmparatorla da arası bozuldu. Bu süreç içerisinde Sarı Saltuk'un Dobruca bölgesinde faaliyet gösterdiğini anlayabiliyoruz. Fakat bir süre sonra Altınordu hükümdarı Berke Han'ın bu bölgeye geldiğini görüyoruz ve Enez'de bir baskınla yaklaşık 20 bin kişilik bir kuvvetle gelecek, sultanı kurtaracak ve sultanı Kırım'a götürecek. Sultan Kırım'a giderken Sarı Saltuk da onunla birlikte. Bir süre sonra 2. İzzettin Keykavus Kırım'da ölünce ve ardından da Berke Han ölünce ondan izin isteyecek Sarı Saltuk ve bugünkü Romanya sınırları içindeki Dobruca bölgesine geri dönecek. Romanya'daki Babadağ ismini veren kişi aslına bakarsanız Sarı Saltuk. Yani bu coğrafyada, Balkan coğrafyasında Türk ve İslam ilerleyişinin sembol isimlerinden birisi haline gelmeye başlıyor. Burada çok sayıda mürit yetiştiriyor ve onunla ilgili çok güzel menkıbeler anlatılır. Birkaç boyutunu öne çıkartıyor mesela. Sarı Saltuk bu coğrafyada şehir kuran, imar ve iskana katkıda bulunan bir derviş portresi olarak karşımıza çıkıyor ki Babadağ'daki şehri onun kurduğu ve adını onun verdiği ifade ediliyor. Diğer taraftan baktığımızda ikinci bir boyutu bu bölgedeki Uç bölgesinin en önemli gazi dervişlerinden birisi olma özelliğini taşıyor. İşte tahta kılıçlı derviş tiplemesinin en öne çıkan isimlerinden birisi. Onunla ilgili pek çok sayıda menkıbe anlatılır ve bu menkıbeler bölge halkının İslamlaşması noktasında ya da diğer bir deyişle ihtida hareketlerine karşı ihtida hareketlerinin oluşumunda ne kadar büyük bir etkisinin payının olduğunu ortaya koymaya dönük. Şöyle ifade edeyim. Mesela ne yapıyor? Rahip kılığına giriyor Sarı Saltuk ve gidiyor bir dergaha, papaz kılığında bir kilisenin içerisine giriyor. Kendi dergahından çıkıp bir kilisenin içerisine giriyor. Halka ayin yaptırıyor ama bu ayini yaparken İncil okuyormuş gibi davranıp Kur'an-ı Kerim okuyor ve halkı yavaş yavaş zihnini değiştirip aslında farkında olmadan Müslüman olmalarını sağlıyor. Bu tip menkıbeler Sarı Saltuk'la ilgili çok sıkça anlatılır. Tabii insanlar ona hayran olacaklar. Bir süre sonra da onun benimsemiş olduğu yolu benimsemeye başlıyorlar. Mitolojik bir karakter, mesela Aziz George'la özdeşleştirildiğini görüyoruz onun.
Halka musallat olan bir ejderhayı öldürdüğü ki bu ejderha ve Sarı Saltuk anlatıları Balkan coğrafyasında çok yaygındır ve bunun karşılığında o bölgede kök saldığını, hatta o bölgenin kralının kızıyla evlendiğini vesaire anlatırlar. Arnavutluk merkezli Sarı Saltuk anlatıları bunlarla doludur. Ve tabii epeyce bir ömür sürdükten sonra öleceğini rivayete göre, menkıbeye göre müritlerine haber veriyor. 12 tane tabut getirmelerini ve her birinin kendisini bir tabuta koymalarını istiyor. Her gelen grup Sarı Saltuk'un naaşını aldığını zannediyor. Kendi bölgesine götürüyor ve buraya defnediyorlar. En nihayetinde de Sarı Saltuk her bölgede, demin ismini saydığım bölgelerin neredeyse tamamında çok kabul gören, geniş bir etkisi olan bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Peki neler biliyoruz mesela Sarı Saltuk'la ilgili? Alevi gelenekte bir Saltuk ocağı vardır. Yani Sarı Saltuk'a atfedilen bir ocağın varlığını biliyoruz. Alevi kültüründe bir karşılığı var. Özellikle Balkan coğrafyasında Proto Bektaşilik dediğimiz Hacı Bektaş öncesi Bektaşiliğin oluşma sürecinin en etkili isimlerinden birisi kabul edilir. O sebeple Balkan coğrafyasında Bektaşilik denildiği zaman ilk akla gelen isim Sarı Saltuk. Ama kendisinin hayatına dair İbn-i Serrac'ın kaleme aldığı bir eser var. Yani sadece onun hayatını ele almıyor ama İbn-i Serrac bir eser kaleme alıyor. Tuffahül Ervah ismini taşıyan bir eser bu. Daha çok rifai çevrelere atfedilen bir eser ve burada onun Seyyid Mahmud Hayrani'nin müridi olarak gösterildiğini, dolayısıyla Sarı Saltuk'un, hatta Barak Baba'nın, Tapduk Emre'nin ve Yunus Emre'nin de Rifaiye tarikatına mensup olduğunu ifade eden bir yaklaşım ortaya çıkıyor ki Rifailik Balkanlarda da Anadolu'da da güçlü bir tarikat olma özelliğine sahipti. Bu açıdan baktığımızda Sarı Saltuk'un hem Rifai gelenekte hem de Bektaşi gelenekte çok öne çıkan bir isim olduğunu görüyoruz. Daha ilginç olanı başta söylediğimi bir kez daha tekrar edeyim. Balkan coğrafyasında bu Sarı Saltuk'un kahramanlıkları, destanları, savaşçı özellikleri o kadar öne çıkmış ki Cem Sultan bu anlatılardan anlaşıldığı kadarıyla etkileniyor ve Ebu'l Hayr Rumi'ye Saltukname ismini veren ve Sarı Saltuk'u belki bir nevi dünya kahramanı haline getiren bir eser yazma imkanı tanınmış oluyor. Evliya Çelebi'de Sarı Saltuk anlatılarını çok güçlü bir şekilde görüyoruz. Onun menkıbelerini anlatan başka eserlerinde varlığından söz ediliyor. Kısacası Sarı Saltuk 13. Yüzyılın ortasında ve sonlarında hem Anadolu'da ama bilhassa Osmanlı öncesi dönemde Balkan coğrafyasında İslam kültürünün, İslam medeniyetinin savaşçı gazi figürü olarak öne çıkan, Hristiyan yerli halkın çok sevdiği, saygı duyduğu ve kendi azizleriyle özdeşleştirdikleri bir karakter olarak öne çıkan büyük bir veli olduğunu görüyoruz. Sarı Saltuk bu son dönemde oldukça popüler oldu. Özellikle Romanya'da, Dobruca'daki, Babadağ'daki türbesi, ki bence gerçek türbesi orası olmalı, sıklıkla ziyaret edildiğini görüyoruz. Bosna'ya gidildiğinde, yani Balkan coğrafyasında seyahat eden herkes bir şekilde Sarı Saltuk'la öyle ya da böyle tanışmış oluyor. Hakkında dizi projeleri var, hakkında kitaplar yazılmaya başlandı, romanlar yazılmaya başlandı ve Sarı Saltuk günümüzde de oldukça popüler ve sevilen bir İslam kahramanı, İslam dervişi olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor.